Yalnızdı odalar, yürüdüğüm yollar yalnızdı. Ellerim, sol yanım, göğsüm yalnızdı. Caddeler, sahiller, oturduğum banklar yalnızdı. Çünkü sen yoktun yanımda, aldığım nefesim yalnızdı. Bakışlarım, dilim, güneşim bile benle yalnızdı. Onca kalabalığın içinde bedenim, suretim yalnızdı. Kaybettim sana hayat, ben sana yanıldım. Ellerime, bakışlarıma, gözlerimdeki sana yalnızdım. Şehirlerde yanan ışıklarda karanlığa, gecenin sabahında gündüze yalnızdım. Her uyanışım yalnızdı, yüzümdeki çizgilerle aynadaki suretim yalnızdı. Havlumdaki bir elin olmayışı yalnızdı. Ben sana yalnızdım, sen de bana hayat. Şimdi sana dair ne varsa içimde, bekleyişlerim yalnızdı.